Rüyada ölmüş birini görmek ne anlama gelir? Rüyada ölmüş birini görmek, iş hayatında isteklerinize kavuşmaya, vefat etmiş birisine bir şey vermek, bolluk içinde yaşamaya, vefat etmiş bir kadının doğurduğunun görülmesi, uzun zamandan beridir görülmeyen bir akrabadan haber alınmasına yorumlanır. Rüyada vefat etmiş erkek birisini görmek, sevilen bir dosttan olumsuz haber almaya, görülen ölünün dirilmesi durumunda hayırlı haber almaya ya da düzeni bozulan işlerin tekrar düzelerek yoluna girmesine işaret eder. Ölmüş birini rüyada görmek, yolculuğa çıkmaya veya evliliğe işaret eder. Ayrıca ölmüş birini görmek rahata kavuşmaya, fakirseniz zenginliğe delalet eder. Rüyada ölüm anı dini tartışmaya, evini taşımaya işaret eder. Rüyada kendini ölü görmek, sevinç ve imrenilecek duruma gelmeye işarettir. Rüyada ölü birinin üzerinde feryat ederek ağlamak, vaaz ve nasihat dinlemeye işaret eder. Rüyada ölü birini görmek, o kişinin tövbe etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada ölmüş birini görmek ve bu kişinin kendisinin ölmediğini söylemesi o kişinin şehitlik makamına ulaşmasına delalet eder. Rüyada ölü birini görmek ve ölü kişiyi beyaz yeşil elbiseler ile sağlıklı olarak iyi durumda görülmesi o kişinin kabirdeki durumunun iyi olduğuna delalet eder. Rüyada oğlunun öldüğünü görmek düşmanından kurtulmaya, güzel gelişmelere delalet eder. Rüyada ölü birinin siyah ve çirkin renklerdeki elbiseler içinde görülmesi o kişinin üzüntülü olduğuna delalet eder. Eğer ölü kişi erkek kardeşi ise düşmanın vefat etmesi ya da zarardan kurtulması anlamına gelir. Rüyada ölü birinin elini tutması demek ümidinin olmadığı bir şeyin gerçek olmasına delalet eder. Ölü birinin kendisine yiyecek vermesi ummadığı bir rızka kavuşmaya ve uzun ömre delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.